Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü videomda e, günlük ev işlerimizi yapacağız. E, Aslıhan'ı uyuttum. Tunağan uyanık. Bugün gitmedi babasının yanına. Onu da bıcı bıcı yaptırdık. Banyosunu yaptı. Ondan sonra Aslıhan'ı uyuttum. Şimdi burada böyle koltuk örtülerimi değiştireceğim. O yüzden bunları çıkardım. Halı örtüsünü değiştireceğim. Arkadaşlar bugün bana bir arkadaşım gelecekmiş.
Arkadaş, bu ben de
Dikkatimi dağıtma. Arkadaş gelecek. Ee, ona bugün kurabiye yapacağım. Cevizli kurabiye yapacağım. Çay saatine burada olacakmış. Ee, o yüzden belki akşama da kalır. Kalırsa güzel olur. O yüzden e, bir akşam yemeği de hazırlarız beraber. Böyle birazdan görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyemize başlıyoruz. Öncelikle ben malzemeleri size söyleyeceğim. Ee, yüz yirmi beş gram, tam yüz yirmi beş gram e, margarin koyuyoruz arkadaşlar. İçine de bir tane yumurtanın sarısını alacağım. <clears throat> Beyazı için de üstüne e, kullanacağım. E, pardon, şu beyazı, şu da sarısı. Evet. Cevizleri bandırıp tekrar tepsiye koymak için. Evet. Ardından şöyle bir karıştıralım. Yumurtamızı şöyle bir karıştırıyoruz. Margarinimiz oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Yumuşak olmasına özen gösterelim ki daha çabuk e, erisin. Yani şekil alsın. Bir şey var içinde ama ne var acaba? Evet, ceviz kaçmış. Ardından bir çay bardağı pudra şekerini atıyorum. Çok güzel bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Ağızda dağılan tam pastane usulü bir kurabiye. Ben bunu çok yapıyorum. Çok seviyorum. Arkasına bir bardak da mısır nişastasını döküyorum. Evet, bunu karıştırıyoruz.
Bir çay bardağı da böyle çiçek yağı koyacağım. Ben bunu bir e, internette görmüştüm. Çok güzel bir tarif. Arkadaşım gelecek çay saatine. Bakalım o beğenecek mi? <laughs> Nazan ablam. Sever öyle böyle şeyleri o. Gerçi diyet yapıyorsa yemez. Güzelce karıştırdık arkadaşlar. İçine de bir bardak ceviz atacağım. İki, bir buçuk su bardağı falan. İki su bardağına yakın arkadaşlar. Ee, un gerekiyor. Yavaş yavaş böyle yedire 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 yapıyoruz. Tamam anneciğim. Güzelce unumuzu da yedirdik. Kabartma tozumuzu da atmayı unuttuk ya arkadaşlar. <laughs> Olsun, geç kalmış sayılmayız. Şöyle de vanilyamızı atalım. Aynen.
Evet arkadaşlar. Kurabiyemiz hazır. Şimdi yüz seksen derecedeki fırına atacağım onu. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içerisinde, yarım saat içerisinde pişecek. Efendim. Evet arkadaşlar, kurabiyemi yaptım. Ben de şimdi buraları toparlayayım. Arkadaş da zaten bir saate kadar gelir herhalde. Birazdan da Aslı kalkar. Onun karnını doyururum. Ondan sonra daha sonra çay saatinde görüşürüz. Evet, kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Böyle yanıldı, üstü yanık kaldı. Tunağımın ayarıyla biraz önce oynadığı için ve ben de onu tekrardan düğmesine basmadığım için bu şekilde sadece üst kızartma bölümündeymiş ve daha sonra neyse ki fark ettim ki alt kısmını da açtım. Tadı o kadar güzel ki arkadaşlar. Şimdi ben bunları buraya koyacağım. Yani bunu gerçekten yani bu tarifi herkese önereceksiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Kurabiyelerim oldu. Arkadaşımı bekliyorum. Ee, ben de şimdi bir e, akşam yemeğini koyayım. Gördüğünüz gibi Aslıhan kalktı ve her zamanki gibi iş başında. Görüyorsunuz evimin son halini. Hiç bu ev biraz önce e, temizlik yapmış gibi duruyor mu? Evet anneciğim. Evet anneciğim, hadi bay bay yap Aslı. Bay bay. Evet arkadaşlar, arkadaşım geldi. Bunu karşılayalım. Hoş geldiniz. Geç kaldınız ayol. Bekleye bekleye bir hal oldum.
Anca şekerim.
Kurabiyelerini yaptım.
Ay, thank you.
<laughs>
Anne bunları al, alınmaz değil mi?
Çay demleyeceğim şimdi, birazdan otururuz. <laughs>
Tamam çocuk.
Hadi bakalım, hoş geldiniz, buyurun. Çocukları da birini uyuttum, biri uyanık. O da tam uyumak üzereydi, siz geldiniz. Ne yaptınız ya? Eli boş gelmemiş arkadaşım.
Aynen şekerim. Size gelirken böyle geliniyor.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz vallahi teyze, şu özledik. İyi olmaya çalışıyoruz.
Benim evin hallerini görüyorsunuz. Son halimiz bu.
Aynen, mükemmel.
Topluyorum topluyorum, yine aynı kaldığım yerden devam.
Mükemmel şekerim.
Biliyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Misafirim geldiğine göre ben de çayımı koyayım. Birazdan yine tekrar beraber oluruz. Tabaklarımız da hazır. Bunları da götürelim.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun burada? Sen börek mi istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Gel. Gel. Bak bakalım. Allah. Oh, oh kızım börek yiyecekmiş. Nazan teyzesinin böreklerinden yiyecekmiş. Hani kızımın sandalyesi nerede? Yavrum çok tatlısın. Evet.
Evet. Oh sefamız olsun hanımlar.
Ay, kurabiyenden de alayım.
Al bak bu arkadaşlara da söyledim. Bu tarifi yaparken o kesilmez arkadaşım. Kesileceğini sana söylememiştim. O kesilmez çünkü bu ağızda dağılan bir kurabiye olduğu için bıçakla kesilmez. Börek mi sandın?
Bu ne ya?
Evet gördüğünüz gibi <laughs> tuz buz oldu. O yüzden elinle yiyeceksin.
Kireç mi koydum bunun içine?
Aynen bak gerçekten pastane usulü. Un gibi dağılıyor ağzına. Bak gerçekten herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın bu tarifi herkese söyleyeceksiniz. Bayılacak hmm yapacaksın. Aslan hmm. Aslanı da verelim.
Ay.
Aslana kurabiye verelim. Am yap bakalım. Ay.
Allah'tan Tunağan yok teyze bu, bu videoda.
Ay. <laughs> Birazdan o da geliyor.
Teyze
Evet arkadaşlar bu videoyu bitirebiliriz artık.
Yani ellerine sağlık.
Evet arkadaşım geldi, bekledim.
Çok güzel oldu.
İnşallah her zaman beklerim. Tamam mı Nazan abi? Beni yalnız bırakma.
Yani.
Hadi bakalım in bakalım hoppa.
Tamam şekerim.
Bu videoyu beğendi, e, beğendiyseniz e, beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.